İsmail Hakkı Bey, size dönmek istiyorum. Ne diyorsunuz bu işe?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii bu ciddi bir iş. Bu şey de olabilir, bir aldatma harekatı da olabilir. Birbirini suçlama, birbirinin üzerine suç atma da olabilir savaşan tarafların. Ama ne olursa olsun sonuçta 420 tane mayının bir kısmı kopmuş ve sürükleniyor. İşte akıntıyla sürükleniyor, dalgalarla sürükleniyor. Tuna Nehri'nin etkisi var. İşte Marmara ile Boğaz arasındaki akıntıların etkisi var. Bunlar hepsi bunların Boğaz'a girme durumu var. Bugün olmasa bile 10 gün sonra, 15 gün sonra. Dolayısıyla Boğaz'da ticaret gemilerine açık, yani ticaret gemilerini kapatmadık Boğaz'ı. Bizim gemilerimiz de gidip geliyor, diğer gemiler de gidip geliyor. Dolayısıyla ciddi bir iş, bunun ciddiye alınması lazım ve bu konudan emin olunması lazım. Basit bir konu değil. Yani bir tarafa atıp da yani bu o bir şey olmayabilir ya da şu olmayabilir falan değil ama ciddiye alınması lazım. Öncelikle gereken tedbirlerin alınması lazım. İkincisi, bu mayınlar döşendiğine göre işte 3 veya 4 sıra döşendiğine göre yani iki türlü döşenir. Bunlar ya denizaltılar için döşenir ya da gemiler için döşenir. Denizaltılar için şeyi belli derinlikte döşenmesi lazım. Ama normal su üstü gemileri için işte su üzerinde görükmeyecek şekilde 1-2 metre su üzerinin altına döşenir ve hepsi birbiriyle irtibatlıdır bunların. Ve döşenirken de karamayında da farklı bir şey var ama döşenirken de işte istikamet açısı, yani kerteriz alınır, ona göre döşenir mayınlar. Bütün bu bilgiler varsa bunları almak lazım. Eğer gerçekse bu. Ama gerçek değilse, ya iki taraf da inkar ediyorsa biz gene de Boğaz'da ya da bizim karasularımızda bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Ya da münhasır ekonomik bölgemizde bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Evet, mayın aramak külfetlidir.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim.
Mayın arama tarama gemileri.
Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'ndan Navtex mesajı yayınlandı bugün.
Doğru.
Başta Odessa ve Çernomorsk olmak üzere toplam 4 liman açıklarına mayın döküldüğünün rapor edildiği, bu mayınların donanımlarından koparak sürüklenen mayın haline gelebileceği belirtildi ve gemiler için seyir tehlikesi yaratabileceği uyarısında bulunuldu.
Doğru. Evet. Evet. Doğru.
Bu nedenle bölgede bulunan ve seyir yapan tüm gemilerin sürüklenen mayınlara karşı keskin gözcülük yapmaları, dikkatli olmaları önemlidir vurgusu yapılıyor açıklamada. Sürüklenen mayınların ve mayın benzeri cisimlerin tespit edilmesi durumunda Ana Arama Kurtarma Koordinasyon Merkezi, demek ki öyle bir merkez var.
Evet.
Bu merkeze ya da Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ya da Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bildirilmesi isteniyor.
Evet.
Yani eğer diyorlar gemide görürseniz böyle bir mayına benzer bir şey, ona dikkat edin diyorlar.
Evet.
Deniz Kuvvetleri'nden yapılan açıklama bu ne kadar küçüktür ve neye benzer?
Yani burada gemilerin tabii, evet,
Yani gemiden bakıldığında hemen bir anda fark edilebilecek görülür mü?
görülür. Dikkatli bir, evet, dürbünle fark edilir. Gemide gözetleme şeyleri var. Eskiden de öyle yapılıyordu. Gözetlemeyle olabilir, bulunabilir. Özellikle ticaret gemileri için ama mayın arama tarama gemilerimiz var. İşte biraz evvel söyledi arkadaşım. Sonar cihazlarımız var. Sahil karakol uçaklarımız var. Sahil devriyelerimiz var. Bunlar da fark edebilir. Normal gemilerin üzerindeki, ticaret gemilerinin üzerindeki veyahut da işte geçmesine müsaade edilen savaş gemilerinin üzerindeki gözcüler de bunları fark eder. Denizli atlar için önemli.
Peki mesela bu mayınlar ya bir tankere rastladı, tankere çarptı, patlatır mı?
Tabii ne kadar dibe çıkar, ne kadar üste gider. Patlatır. Patlatır.
Çok büyük tehlike ya.
Yani bu tabii hangi cins mayın döşendiğini bilmiyorum. Yani tanker giderken yani tanker dediğimiz dolu veya boş. Dolu olduğu zaman ivmesi çok daha güçlü olabilir çarpma esnasında. Ama bunu gördükleri zaman hız kesebilirler, istikamet değiştirebilirler. Eğer mayın üzerlerine doğru gelmiyorsa bunlar yapılabilir.
Yani o zaman bu dikkat uyarısı haklı bir uyarı.
Ama şu var mesela,
Yani gemilere diyorlar ki dikkat edin kardeşim.
evet, o da aynı Navtex de aynı efendim. Navtex de öyle.
Navtex ne işe yarayacak mayınlarla ilgili?
Navtex ilan ediyor.
O bölgeye girmez.
Yani şöyle buraya girmeyecekler.
Girmez yani.
Buraya girmeyecekler. O alana savaş gemileri girmeyecek. Yani şimdi belki de Odessa'ya, umarım öyle değildir. Odessa'ya bir şey yapılmasın diye de, bir çıkartma yapılmasın diye de söylenmiş bir şey olabilir. Yani çünkü Türkiye'nin Navtex durup dururken Navtex ilan edemeyeceğine göre ancak böyle bir tehdit olduğu zaman Türkiye Navtex ilan edebilir. Yani durup dururken savaşan taraflar var.
Ya yani şunu mu diyorsunuz? Ya bunlar biraz savaş hileleri de olur.
Türkiye taraf değil.
Yani savaş hileleri
O da yani savaş hilesi de olabilir. O da olabilir efendim. Yani gerçekten dökerler mayını. Bu mayınlar başıboş dolaşmaya başlarlar. O zaman Türkiye devreye girip Navtex ilan eder ve Rusya o bölgeye çıkarma yapmaktan vazgeçer. Yani mayın temizlemesi lazım. Mayınları temizledikten sonra çıkarma yapar.
Peki denizde mayın temizlemek çok zor bir iş midir?
Yani işi daha da zorlaşır.
Zor, emek gerektiren bir şey. Yani hem havadan hem bizim mayın arama gemileri, gözcüler vasıtasıyla hem de sonar vasıtasıyla bu iş yapılabilir. Ama gerçekten zor.
Bayağı ciddi bir iş yani.
Türkiye'nin de evet ciddi bir iş. Evet, yeni mayın arama gemileri de arama tarama gemileri var Türkiye'nin. Bir de bu bazı mayınlar var. Umarım onlardan değildir. Mesela onlar yanlarından metal bir şey geçerken yukarı doğru metale doğru yapışıyorlar. Mesela o tip mayınlar çok tehlikeli.
İsmail Hakkı Bey, benim aldığım bilgiye göre bu mayınlar Sovyetik dönemden, Sovyet döneminden kalma mayınlarmış.
İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma mayınlar ama o yıllarda da var bu mayınlar. Yani bu mayın, İkinci Dünya Savaşı'nda bu tür mayınlar özellikle Kanal'da, ondan sonra şeyde Atlantik'te şeylerin, Almanlarla İngilizlerin denizaltı savaşlarında falan çokça kullanılmış bu mayınlar. Bunlar da var. Yani yüzerken metal gördüğü anda belli mesafede metale yapışıyor ve patlıyor.
Peki ya size de aynı soruyu sormak istiyorum.
Yani nereden baksanız eski mayınlarda 45 kilo civarında falan bir patlayıcı var. Yani çok etkili olan bir patlayıcı.
Peki size de Eray Bey'e sorduğum soruyu soracağım.
Tabii biraz evvel arkadaşım söyledi.
İstanbul Boğazı'na kadar gelir mi? Gelirse bir tehlike arz eder mi bu mayınlar?
Yani şöyle söylüyorum ben, belki bir iki günde gelmez ama sonuçta bu deniz çalkantılı, havalar belli, şey de var, rüzgar da var, fırtına var Karadeniz'de. Dolayısıyla bunlar ya kıyıya doğru sürüklenirler. Yani büyük ihtimalle kıyıya doğru sürüklenirler.
Evet.
Ve boğazlara gelebilirler. Gelme ihtimalleri var. Ve tehlike arz eder tabii. Boğaza geldiği zaman Türkiye büyük ihtimalle İstanbul Boğazı'nı kapatır.
Peki İsmail Hakkı Bey, bu akıntılar, makıntılar filan, hani bunlarla hesaplanabilir mi bunun gelip gelmeyeceği?
Kapatır. Bu mayın
Yani ya böyle bir hesap yöntemi var mıdır denizcilikte?
yani şöyle söyleyeyim, evet hesaplanabilir efendim.
Pardon?
Var. Var. Muhtemelen bu mayınların döküldüğü yer ve döküldüğü zaman konur. Hava şartları ortaya konur. Belli bir denklemle bunlar hesaplanır. Yani muhtemel yeri ki Navtex ilan edildiğine göre muhtemelleri bu hesaba dayanarak Navtex ilan edilmiştir. O Navtex'in sınırları ona göre verilmiştir. Bu eğer gerçekse daha sonra farklı yerlerde de Navtex ilan edilir. Yani bu tek Navtex'te kalmaz.
Ya o zaman ya ben bizim bu Deniz Kuvvetleri'nden yapılan açıklamayı görünce şunu anladım.
İlan edilir. Bunlar hesaplanabilir. Tam
Bir, durumu çok ciddiye alıyorlar. İki, önlem alıyorlar. Üç, belki de bu hesaplamaları yapıyorlar.
Evet.
Bunu yapıyorlar.
Zaten efendim ciddiye almak durumundalar Ahmet Bey.
Mutlaka yaparlar.
Ciddiye almak durumundalar. Basit bir şey değil. Basit bir şey değil çünkü bir gemi düştü, yani zor durumda, diyelim ki ticaret gemisi geçiyor, patladı ya da diyelim ki tanker geçiyor, vurdu. Düşünün şimdi İstanbul Boğazı'na tanker girerken patlama olduğunu, Boğaz'ın kapanma durumu söz konusu olabilir.
Ama İsmail Hakkı Bey, ben bunu çok uzak ihtimal gibi algıladım.
Onun için
Var mı yani böyle bu,
hayır. Yani efendim evet.
yani ciddiye almamız gerekecek?
Ciddiye almak durumundasınız Ahmet Bey. Yani evet, ciddiye almak durumundayız. Çünkü hem mal hem de insan hayatı. Öncelikle insan hayatı söz konusu. Boğazların emniyeti söz konusu. Türkiye o boğazlarda mayın tarayacak, mayın bulacak, o dağılan mayınları toplayacak. Bazıları Karadeniz kıyılarında gelebilir. Kıyıya gelen mayınlar patlamaz genelde. Oralara şey gönderilir. Bizim oradan atım patlayıcı olanlar genelde şeyde de var.
Sürveyan
Deniz kuvvetlerinde de var. Onlar gider ve bu mayını şey hale getirir. Etkisiz hale getirir. Fünyesini falan sökmek suretiyle.
Burada en tehlikeli yer o zaman boğazlar. Yani boğazlara geldiğinde en büyük tehlike.
Boğazlar.
Bir de tabii denizdeki seyir halindeki gemiler açısından çok önemli bir büyük tehlike.
Tabii.
Esas tehlike orada.
Denizdeki gemiler, deniz kuvvetlerimizin yapmış olduğu uyarıya dikkat ederlerse büyük ihtimalle o uyarı şeylerin, mayınların nerede olacağını tahminen gösterir yani. Ona dikkat ederse sorun olacağını sanmıyorum. Ama tabii her ihtimali düşünmek lazım. Yani 5 tane gemi geçer, <laughs> bir tane gemi gider vurur mayına. Türkiye'nin böyle bir şeye müsaade etmemesi lazım.
Tabii tabii.
Boğazların emniyeti açısından, bizim emniyetimiz açısından.
Peki ben sayı üzerinde bir şeyde kaldım.
Dolayısıyla Deniz Kuvvetleri
Eray Bey dedi ki yani oraya dedi 420 mayın döşenmiştir de onların bir kısmı kopmuştur, kopup geliyordur, sürükleniyordur dedi.
evet, evet.
Siz de öyle mi algıladınız genel tabloyu yoksa sizin
Benim aldığım duyum da öyle. 420 mayın döşenmiş. Bu mayınlar birbirine bağlı kuşaklar halinde. Bunların bir kısmı kopmuş diye anladım ben. Çünkü bana gelen bilgi öyleydi. Yani 1000 mayın, 1500 mayın değil.
Eray Bey gibi? Peki bir şey daha soracağım.
420 tane, evet. Evet. Yoksa 420 mayın çok büyük bir tehlike.
Çok büyük tehlike.
Ya şöyle ama bu konuda uzmanlarım, özür diliyorum komutanım. Şöyle bir açıklama var da bu konuda uzman bir isimden.
Estağfurullah.
Yani bunun %5'i ortalama kopabilir ya da kopması bile 20 mayın eder. Yani bu 420'de 20 bile çok önemli bir rakamdır.
Çok büyük tabii tabii.
Çünkü 20 gemi demektir. Allah korusun hepsi gelse.
Yani bir mayının tahrip gücü bir gemiyi diyorsunuz ona nereden yaklaştığı.
Efendim bakın şöyle söyleyeyim ben.
18 Mart'ta Çanakkale savaşları, deniz savaşları sırasında 1915 18 Mart'ta Fransa'nın Inflexible gemisi o şeyin döşediği mayınlardan birine çarpıyor ve battı gemi. Yani <laughs> geriye dönerken battı.
Nusret mayın gemisi.
Yani Nusret'in döşediği mayınlardan birine çarptı.
Nusret de batmadı mı? Ha, Nusret mayın gemisinin döşediği mayınlardan.
Nusret mayın gemisinin döşediği mayınlarda çarpar.
Evet. Yani o da Nusret mayın gemisi de aynı yöntemle mi mayın döşüyordu?
Birine çarptı.
Yani bu şu anda konuştuğumuz yöntem mi?
Evet, o da yani bazılarını serpme döşemiş olabilirler.
Serpme de döşeyebilir. Acele hallerde.
Şimdi başlangıçta Boğaz'a
Buna serpme mi diyorsunuz?
Hayır.
Bu ne?
Bu kuşak olarak.
8-9 kuşak, 8-9 kuşak mayın döşenmiş. Kuşaklar halinde mayın döşenmiş. Fakat daha sonra bu son deniz taarruzundan evvel, 18 Mart'tan evvel Nusret mayın gemisi hem üzerine düşen işte miktarları da çok az mayın aslında. Bir de toplayıp tekrar kullanmak üzere hazırladığı mayınlar var. Onları döşüyor. Onlar serpme döşeniyor mayınlar.
Ha, serpme döşeniyor.
Son döşediği mayınlar serpme mayınlar.
Peki bir şeyi soracağım size İsmail Hakkı Bey.
Evet.
Diyor ki Deniz Kuvvetleri bölgede bulunan, ya herhalde Karadeniz'i kastediyor. Karadeniz'de bulunan ve seyir yapan tüm gemileri sürüklenen mayınlara karşı keskin gözcülük yapmaya ve dikkatli olmaya çağırıyor. Keskin gözcülük ne demek? Yani otur geminin önünde bak mayın var mı yok mu, böyle bir şey mi? Yani daha teknik bir şey midir? Nedir?
Evet. Ya teknik bir şey değil aslında, evet. İnsanları görevlendirecekler. Özel olarak 2 veya 3 kişi. Onlar ellerinde dürbünle mayın var mı yok mu diye bunu kontrol edecekler.
Ha, böyle bir şey yani.
Yani yapacakları bu ticaret gemileri.
Keskin gözcülük dediği şey bu yani.
Evet. Savaş gemileri daha farklı. Evet. Evet.
Savaş gemisi ne yapacak?
Savaş gemisi de buna benzer bir şey yapacak. Onların manevra yapma imkanı daha fazla. Belki denizaltılar sonar cihazıyla bunları bulma imkanına sahip olabilirler. Ya da sahil güvenliğin sonar cihazları var. Onlarla bunlar bulunabilir. Öyle söyleyeyim. Ama normal şeyler de bu mayınları mesela bizim muharip gemilerin üzerinde helikopter uçacak. Helikopterlerden aşağısı gözetlenecek. Yani geminin belki 5 kilometre, 3 kilometre ilerisinden helikopter uçmak suretiyle o helikopterler havadan bakacaklar bu işe. Havadan görecekler.
Peki ben İsmail Hakkı Bey şunu merak ediyorum ya. Allah korusun yani asla olmasını istemem ama biz yani şöyle bir haber verecek miyiz, duyacak mıyız? İşte Karadeniz'de seyreden bir gemi serseri mayınlardan birine çarptı ve işte tahrip oldu, battı falan. Böyle bir şeyler olacak mı yani şimdi?
Olmasını istemiyoruz ama
Yani böyle bir ihtimal var ama çok düşük. Çok düşük, çok düşük. Ama şöyle söylüyorum, deniz kuvvetleri, yani bizim deniz kuvvetlerimiz mayın arama, tarama, bulma, döşeme dair bu konularda hem de sahil güvenlik de aynı şekildedir. Çok güçlü bir donanıma sahip, çok önemli bir tecrübeye sahip. Dolayısıyla böyle bir şeye meydan vereceklerini sanmıyorum. Böyle bir şeyin olma ihtimali binde 5 bile olduğunu sanmıyorum. Binde 5 bile olmaz yani.
yine de dikkat etmek gerekir diyorsunuz.
Tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Yani tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor. Büyük ihtimalle deniz kuvvetlerimiz buralarda bu arama işine hem havadan hem de mayın arama tarama gemileriyle başlamıştır büyük bir ihtimalle.
Ya açıklamadaki tondan ben de onu anladım. Yani biraz böyle konuyu ciddiye almışlar ve konu üzerinde duruyorlar.
Evet, başlamış.
Bu arada çok teşekkürler. Zafer Şahin geldi. Hakan Bayrakçı geldi. Biraz geciktiler. Her ikisine de hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Zafer Bey bir şey söyleyecek herhalde.
Ya ben şeyi merak ettim aslında, çok hani bu gündemle belki örtüşmüyor gibi görünebilir de bizim Karadeniz açıklarında 170 kilometre açıkta doğalgaz arıyoruz.
Ha, ona bir zarar verebilir mi?
Evet.
Güzel soru.
Hakikaten yani oradaki arama çalışmalarına, oradaki gemimize acaba bir zararı olabilir mi diye aklımıza geldi.
Güzel soru. İsmail Hakkı Bey, olabilir mi öyle bir
Yani <laughs>
Olabilir tabii.
Sinop nere açıklarında?
olabilir tabii ya ben. Yani normalde o,
Yani Ereğli'den 170 kilometre açıkta.
170 kilometre uzakta, evet.
70 kilometre.
evet, o hem orada konacak olan platforma hem de oradaki gemilere onlar da gözetleme yapacaklar. Başka çareleri yok. Ve belki de oralara deniz kuvvetleri helikopter, uçak ve şey gönderecek. Mayın arama tarama cihazları, gemileri gönderecek.
Eray Bey, şu nerede, tam nerede bizim o gemi
Mayın arama tarama gemileri gönderecek. Evet, onlar bulacaklar.
doğalgaz bulduğumuz
Ya şu alanda, çünkü Bulgaristan'ın burada kıta sahanlığı var, Romanya'nın var.
Evet.
Şurada Ukrayna ve Rusya'ya doğru gidiyor.
Romanya'nın var.
Yani ben kabaca söylüyorum, tahminen şu Ereğli'nin şuralarda bir yerde olması
o
Tam 169 kilometre uzağa Ereğli'nin.
lazım.
tam şeyde yayılım
Ya şimdi şöyle
Evet.
alanında yani.
ama ya bu büyük kocaman gibi görünse de demin de söyledim ya. Hani biraz yanıltıcı olabiliyor ama bu bir risk yani, onu söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim.
Oradaki kocaman olan nedir? Mayın değil onun.
Mayın alanları bunlar.
Ha, mayın alanları, evet.
Ama şöyle belki bir karşılaştırma yapacak olursak Ahmet Bey, ya
Mayın alanları büyük. Karadeniz'de çok küçük çizilmiş tabii. Karadeniz'de çok büyük.
evet. Yani burada tabii bizim kendi platformlarımız, buradaki işte sondaj ve çıkarma yapan yani enerjiyle uğraşan gemi ve tesislerimiz tabii ki burada risk altında. Bence hatta İstanbul Boğazı'ndan daha eğer şeyse bir karşılaştırma yaparsa belki bir tık daha bu anlamda Riske karşı. Fakat bunlar da tabii kendi tedbirlerini mutlaka alıyorlardır. Yani bu arama sistemleri, radar sistemleri, sualtı tarama sistemleri mutlaka buradaki işte oşinografik olarak deniz altındaki su hareketliliğinin zamana sari varyasyonları mutlaka. Bir de şöyle bir şey var. Bunların sürekli haritaları güncelleniyor. Neden?
Bir dakika. Onur, bu bana gönderdiğin haritayı ekrana yansıtma şansımız var mı? Şu an için yok. Peki. Tam yerini söylüyor ama tam sizin gösterdiğiniz yer.
Evet, yani Ereğli'nin
Yani bizim doğal gaz rezervinin bulunduğu bölge.
169 kilometre, 170 kilometre işte bu şu alanda. Çünkü şuradan ben de anlıyorum. Bulgaristan'ın kıta sahanlığı, Romanya'nın kıta sahanlığı, Ukrayna ve Rusya'ya doğru gidiyor.
Yok yok, doğru. Yani
Dolayısıyla buradan 169 yaklaşık şu Y'nin şu civarlar olsa gerek diye düşünüyorum.
şimdi orası olduğu kesin de İsmail Hakkı Pekin bir özel önlem gerekir diyor oraya.
Evet, katılıyorum. Yani ben de aynen katılıyorum.
Katılıyor musunuz?
Dediğim gibi yani bence hani eğer
Yani bir şey daha, şöyle bir şey söyleyeyim.
Pardon. Bir İsmail Hakkı Bey bir şey söylüyor.
komutanım buyurun.
Buyurun.
Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Şimdi bu başıboş mayınlar konusunda uluslararası sistem var. Navarea diye bir sistem var. Bunun üzerinden Coastal Warning, yani sahil uyarısı duyurusu da yapılıyor buraya ve onlar da alarma geçiyor. Yani sadece Türkiye değil, Türkiye ile beraber yani onlar da bu mayınların bulunması konusunda ve mayınların rotaları konusunda, gemilerin rotaları
Yani ne oluyor öyle olunca?
Hesaplamalar yok.
konusunda dünyadaki gemileri ikaz ediyorlar. Ve buradan geçen gemilere, geçecek gemilere de
Kim? Onlar dediği kim?
Bu sisteme bağlı olan bütün ülkeler.
evet
Bir de komutanım herhalde
bunlar kim diye söylüyorsunuz değil mi?
aynı şekilde Bulgaristan'ın ve Romanya'nın da bu noktada risk altında olduğunu da bilelim.
Evet. Var.
Değil mi? Yani ya bu anlamda muhtemelen bizim kendi deniz kuvvetlerimiz ve sahil güvenlik birimlerimiz de Bulgaristan ve Romanya arasında da mutlaka iletişim kurulmuştur.
Mutlaka onlar da kendi çaplarında.
Yani hakikaten nasıl derler, iğneyle kuyu kazmak ya da kuyuda bir iğne aramak var ya, tam olarak bu olsa gerek.
Evet, çok zor. Ben her ikinizin, yani hem sizin hem de İsmail Hakkı Bey'in anlattıklarından bununla mücadelenin çok zor olduğunu anladım.
Çok zor.
Yani bayağı büyük
Hakikaten zor. Çünkü bakın kış şartları bir de. Hani deniz düz değil.
değil, geniş bir alan, küçücük bir şey, onu yakalamak, görmek.
O kadar çok dalgalar, çok tabii küçücük yani bir nokta kadar bile değil. Evet.